Sağ olun. Kapattım geri açtım. Sağlam.
70 60 merkez 70 54.
Tekrar başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Kanser hastasıydı. 4 yıldır tedavi görüyordu. Yüreğir Başkent Hastanesi'nde. Multipl miyelom tanısı konmuştu. İki kere nakil oldu. İkisinde de nüksetti. Tekrardan üçüncü nakil hazırlanırken hiçbir kemoterapiye cevap vermedi. Sonunda hiçbir ilaç bulunamadığı için gittikçe direnci düştü ve yoğun bakıma kaldırıldı en son. Yoğun bakımda da yaşamını yitirdi. Buraya her geldiğimde hala ilk günkü gibi hissediyorum. Yani çok çok kötüyüm. Tarif edemeyeceğim kadar çok farklı bir duygu bu.
Hı hı. Anneler gününde buradasın peki.
Evet. Ya bu herkese şu an kısmet olmuyor ama biz buradayız. Yani çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Herkese, buraya bizi getiren herkese çok teşekkür ediyorum.
İkimize de bir şey olmaz.